Merhaba Yasemin Hanımcığım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk efendim.
Ürünlerimizle ne zaman tanıştınız? Ne şikayetiniz vardı? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii ben ürünlerle bugün itibariyle tam 2 ay oldu tanışalı.
Hı hı.
Huzursuz bacak sendromu yaşıyordum ben.
Evet.
Uzun yıllardır bende var olan bir şey. Çok tedaviler, çok ilaçlar kullandım.
Hı hı.
Ama hiçbiri bir çözüm olmadı. Sonuçta Parkinson ilaçları da içiyordum. Ağır ilaçlar biliyorsunuz günde.
Hı hı. Günde kaç tane alıyordunuz?
3 tane alıyordum.
Hı hı.
Bundan dolayı da gece uykusuzluk ve sürekli hareketli halinde olduğumuz için tepinmeler, kaşınmalar, batmalar.
Hı hı.
Bunlardan dolayı dizlerimde menisküs oluştu ve ameliyat olmam gerekti.
Evet.
Pandemiden dolayı da çok da istemedim aslında ameliyat olmayı. Sonra 2 ay öncesinde Pınar Hanım, siz tesadüfen bir yerde karşılaştık ve ben kullandığı bantlar dikkatimi çekti.
Hı hı. Evet.
Ne olduğunu sordum. O da anlattı bana kısaca.
Hı hı.
Sonra ben kullanmaya karar verdim. Bantları kullandım.
Evet.
İlk kullandığımda çok bir şey değişmedi. Hatta ertesi gün aradım Pınar Hanım'ı. Dedim hocam bunlar işe yaramıyor.
Hı hı. 24 saat sonra değil mi?
Evet, aynen.
Evet.
O da dedi ki lütfen bantları çıkarma, ilaçlarınla birlikte kullan dedi.
Hı hı.
Ben ilaçlarımla birlikte ikinci günü aldım.
Hı hı.
Sanki bir uyudum uyanmadım gibi bir durumlar oldu.
Evet.
Ertesi gün aynı şekilde yeniledim bantlarımı.
Hı.
Ben 4 ürün birden kullandım bu arada.
Evet.
Omega hariç hepsini kullandım.
Hı hı.
Paketim öyleydi çünkü.
Bu arada gece gezmelerinden dolayı da çok kilo da alındı.
Evet, kilo da tabii. Evet, o da var.
Evet, Team Plus,
Team Plus onun için kullandım, evet.
Body Plus, Vita Plus ve Epifis Plus.
Epifis Plus kullandım.
Evet.
Daha sonrasında evet, daha sonra, evet.
Sonrasında Omega'yı da ekledik. 5 ürün birden. Hı hı.
Üçüncü günün sonunda uyudum ve uyandığımda ben uyudum diye uyandım.
Evet.
Çünkü uzun zamandır böyle bir şey hissetmemiştim.
Evet.
Uyandığımda bir rahat uyuduğunuzda bir gerilme, bir rahatlama, esneme istersiniz ya, ben onu unutmuşum gerçekten.
Hı hı. Evet.
Esnedim, gerildim.
Ne kadar süredir uykusuz geceler geçiriyorsunuz? Bunu?
Yaklaşık 10-15 yıl oldu.
Oo.
9 yıldır da ilaç kullanıyorum yani.
Evet.
Bu ilaçlar bir dozla başlayıp 3 taneye kadar çıktı.
Hı hı. Günde 3 tane Parkinson ilacı içiyorum dediniz.
Evet.
Azalttınız mı? Devam ediyor musunuz?
Onu anlatayım. Daha sonrasında Ben kendim için hani Bilal Bey ve Pınar Hanım bana anlatmışlardı nasıl kullanmam gerektiğini, ne kadar süre kullanmam gerektiğini şikayetlerime göre.
Hı hı. Hı.
Ben bir ay sonrasında ilacı bire düşürdüm. 3 ilacı bire düşürdüm. Yani yavaş yavaş kesmeyi istedim.
Evet. Hı hı.
Çünkü ağır ilaçlar bünyenin de durumuna göre.
Hı hı. Tabii. Antidepresana devam mı?
Antidepresandı, onu da yarıya indirdim.
Evet.
Yani o da belirli bir süre kullanılması gerektiği için bu şekilde şu anda bıraktım.
Hı hı. Hı hı.
İki ayın sonunda ilaçları bıraktım. Sadece bu ürünlerle uyuyorum ve mutluyum da, evet, yani birçok farklılığı hissettim aslında.
Hı hı. Hı hı. Daha kaliteli bir yaşam. Evet.
Hani hep diyoruz ya, bilmiyorum bende mi böyle oldu? Enerji veriyor falan.
Hı hı.
Ben de enerjiyi dengeleyen bir durum oldu aslında.
Hı hı.
Ben çünkü dinlenmeyi istemiyordu vücudum. Çünkü dinlenmeye geçtiğim anda o his geleceği için beyni belki böyle kodladım.
Evet. Evet.
Sürekli hareketli halindeydim ve yeni işler üretiyordum kendime. Şimdi oturabiliyorum, dinlenebiliyorum, daha kaliteli yaşıyorum, daha güzel yaşıyorum.
Daha mutlu bir yaşam.
Daha mutlu yaşıyorum.
Hı hı.
Hatta ben bu ürünleri kullandığımda, başladığımda Pınar Hanım bana anlattığınızda ben size demiştim. Ben bunları kullanırım ama 3 ay sonrasında işe yaramazsa paramı geri alırım demiştim.
Evet.
Siz de bana demiştiniz ki üzerine para verirsin. Bilal Bey de demişti iş olarak da kazanırsın demişti.
Evet.
Sonra insan bir şeyden memnun olunca hakikaten
Evet.
tavsiye ediyorsunuz ve bu şekilde yapmaya karar verdim. Ben de bu işi yapmaya karar verdim. Ondan sonra etrafımdaki birçok insanı aradım. Tavsiye ettim. İş olarak da başladım. Güzel gidiyor.
Evet, hayırlı olsun. Hoş geldiniz Doctorem ailemize.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sosyal medyada paylaşmamıza izniniz olur mu?
Tabii ki.
Teşekkür ediyoruz.
Neden olmasın? Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Yani hayatıma girdiğiniz için siz Bilal Bey, Doctorem ailesi, birlikte olmaktan mutluyum. İnşallah her şey çok daha güzel olacak birlikte.
İnşallah sağ
Ben de sizler gibi başkalarını mutlu edecek, hayatlarına dokunacak, dokunabilirim inşallah.
hayatlarına dokunacak, değil mi? Evet, inşallah.